Bayır manyağı. Aa, bu adam nasıl bok gibidir.
Use headphones for better experience. Play alone in a dark environment. New game. Aa, çok altıma sıçarım. Yes.
6 or 6 games, my beloved.
Tek başına diyor da ben çıkmıyorum.
<gasps>
Hı.
Milleti parçalamış.
Bayırın manyağı.
Bayır manyak olarak millet bilmiş.
Bayır manyağı.
İzleyeceğiniz tape polislerindir. Ne? Adamın kabinine gitmişler.
Polisleri. Polisler. Bayır manyağı.
Çok kötüymüş. Violent şeyler varmış.
Bayır manyağı.
Katil matil. Ne yapacağım ki ben? Gezeceğim mi yani?
Bayır manyağı.
La buna nasıl takılabilirsin? Gidemiyor.
Bayır manyağı.
Ben de hiçbir yere gidemiyor. Ha, şuraya gitmem gerekiyormuş.
Nasıl gidemem?
Adamın evi. Katil adamın evi bura.
Bayır manyağı.
Oo, salıncak.
Bayır manyağı iyiydi lan bu arada.
<laughs> Bir daha. Oo, mezar.
Bayır manyağı.
Alo. Bir şey duyuyorum. Zıplanmıyor.
Bu oyun uzun mu bilmiyorum.
Ay.
Alt F4'de her oyun kısa.
Adam dinsizmiş. Hello. Hoş bulduk.
Oldu. Görüşürüz oldu.
Dışarıdan falan mı gireceğim? Bir şey diyeceğim, ben yayınınızı mahvediyorsam gidebilirim.
Yo, niye?
Yani izleyenlere diyorum, sıkılıyorsanız ben gidebilirim.
Ben eğleniyorum. Musa. <laughs> Rahatsızlık ettiysem kalkayım.
<laughs> Ciddiyim.
Gitme abla.
Tamam.
Bayır manyağın evine bir giremedik.
Çok yavaş yürüyor ve nereden gireceğimi bilmiyorum.
Şuradan aşağıdan giremiyor musun? Aşağı bak orada.
Hangi aşağıda? Buradan.
Yok. Bir yerde kapı vardı ama bak.
Şurayı denemiştim. Arkayı deneyecektim. Bunların şeyi oluyor ya, arka bahçe kapısı.
Yok, bir şey yok bayır manyağında.
Ay kuşlar uçuyor ya. Hello. Yok, giremiyor.
E'ye basmayı denedin mi?
Yani, Aa, E'yi denemem gerekiyormuş.
F'ye denedin mi? Niye?
Diğerinde kliklediğimiz için ben klikledim hep.
Ya senin oyun şeyini.
Özür dilerim ya. Ama zaten gene olmadı.
Anahtarı bulacağız o zaman.
Ne anahtarı? Balyoz.
Ne yapıyorduk lan ben? Bayır manyağını hatırlamıyorum.
Spoiler verme. Yemek. Zıngırdak. Burada, bura belki eyle açılır.
Bize iyi bir ocukluk yatın in tekirler senaflix.
<laughs> Rica ederim.
Merdivenden çıkabiliyor musun E ile?
Evet.
Aa, işte. Bayır manyağının evine geziyor.
Ve ay korkuyorum.
Bir üst kata daha çık bakalım.
Nerede?
Nerede?
Kulağım kaşınıyor. Öbür kulağım. Ya salak. Aa!
Aha.
Abo. Press tab.
Ne yaptın oğlum?
Tırnaklardan ötürü. Door key.
İnanılmaz.
Ne yani?
İn aşağı.
Orada key falan yoktu.
Nasıl? Kanlı anahtarı görmedin mi?
Hayır.
Ya aldın ya oradan.
Ben kör müyüm?
Bilmem ki kör olabilirsin. Jumpscare görmüyorsun, anahtar görmüyorsun.
Ben bence çok dikkatim dağınık sadece. Adam katilmiş. Cin değil ki korkulmaz. Katil adamdan niye korksun?
Cinli katilse.
O zaman işler değişir. Dinsiz katil bu bak. Satanistmiş bu adam.
Abla pop killer de données.
Poop killer. Ne yemiş? Menemen. Pis bir adam.
Ne kadar çok cornflakes yiyor bu adam.
Çok pis ve sağlıksız beslenen bir adam.
<laughs> Yerde 6 paket Nesquik var. Bayır manyağı.
<laughs>
Bayır manyağı mı? Bayır manyağı birazdan jumpscare.
Burada da var bir sürü cornflakes.
Abi bu adam Nesquik canavarı bence ya.
<laughs> Adam kafayı kırmış Netflix. Aman Netflix yemekte.
Netflix. Netflix.
<laughs>
Oğlum delirmişsin sen ya.
Ya sen çarşamba yerine cumartesi diyorsun.
Ne var?
<laughs>
Niye böyle bir şey yaptın? Daha da korkunç hale getirdin.
Kork.
Adam yatağa bile Nesquik getirmiş.
Yok, bu başka bir şey.
Yok, yatağın başı altında.
Bok bunlar. Bok bok. Ha.
Dolabı açsana.
Ne?
Bayır manyağının maskesi o, tanıyorum ben.
Bak bak, voodoo doll.
Hasiktir.
Bimnata sendromlu iki birey.
Bu adam. Aa! Kanlı haç.
Oha, dolabı kapağını açsana bayır manyağın dolabını.
Ya bayır manyağı varsa.
Bak puzzle.
2 yıldız. Ya de. Susar mısın?
Puzzle.
Buralar açılmıyor.
Puzzle mı vardı bayır manyağında ya?
Alo?
Puzzle manyağı.
<laughs>
Niye bu kadar komik olmayan bir şeye güldün?
Çok komik bence.
Oha, kapı çaldı, duydun mu?
Ben bu oyunu sevmedim.
Ya ne korku oyunu bu işte. Bak küpler var. Puzzle manyağı oyuncak yaptıracak sana şimdi.
<laughs> Vay ya.
Sırayla gireceksin.
Ne demek?
Şifre. Rakam ve sembollerin şifresi falan vardı. Oo, işine gelmediyse.
Çok sıkılırım.
Niye mi gidiyorsun?
Splakorku.
La korku.
Sizi gördükçe Bodrum'daki shotgun tatal gizekmeye balıyor.
Ah ah. Bu ne? Aha.
Anahtar.
Anahtar. Aa, konuşuyor. Ay benim bu oyunda mı ses çıkarmamam gerekiyordu?
Ne? Yok yok, o diğeri.
Bu bayır manyağı.
Bayır manyağı çok farklı.
Puzzle manyağı bu. <laughs>
Salaksın sen ya.
Puzzle manyağı. Bunlar ne?
Abi ışıkları... Ya Yıldız.
Yıldız.
Lan.
Çete ünlü birey geldi yazıyorlar. Baksana bir.
Kim?
Bilmiyorum.
Muti gelmiş lan. Muti ne yapıyorsun ya?
Muti. Hoş geldiniz. Enektar vardı. Ay.
Muti baba. Sen çok yaşa.
Dorky. Evet. Kullan. Nasıl kullanacağım ben bunu?
Ya otomatik kullanıyor zaten.
Açmıyor.
Buranın değildir o anahtar.
Nerenin?
Aşağıya bak.
Yeter be.
Dışarı depo anahtarı. Dışarı depo anahtarı sana.
Dışarıda bu anahtarı.
Ya of ya.
Abla katlanma seviyen çok düşük.
Neye katlanma seviyem?
Her şeye.
Doğru.
Hemen mızlıyorsun.
Bızık.
Hemen bızıklıyorsun.
Evet.
Tamam git şimdi alt katta öl.
Ne? Oo, label. Hala ve aborey.
Git, bir şey yok onda.
<laughs> Aa. 8.
Yarısını unuttuk ki zaten puzzle'ın.
Zabore. Yıldız 2 vardı. Sen kimsin?
Bir anahtar daha. Bayır manyak manyak herhalde. Evin her yerine anahtar dağıtmış.
Aa! Abo.
Soldan git. Bak solda gidiş var.
Ne?
Soldan.
Togo Bey. Aa, bo bo bo. <laughs> Affedersiniz. <laughs> Çok korkuyorum ya gerçekten. Ben hiç oynayamam çünkü korku oyunu. <laughs> Alo. 2 yıldız.
Sigorta, elektrikle falan açmam lazım herhalde.
Ya bu oyun çok kötü.
Abla korkarsan şu sözümü unutma. Bunlar sadece kod, korkacak bir şey yok.
Bunlar sadece kod. Aa! Bu nasıl bir bütün korkum gitti şu an ya. Sigortayı nereden açacağım?
Lan aşağıda vardı. Kapı kilidini.
Bana çok kötü davranıyorsun.
Ben mi?
Evet.
Sen korkuyorsun diye öylesine.
Burada sigara içilmiş.
Yok örümcek ağı.
Sigorat nerede?
Sigorta ileride sağda bak. Kutu.
Aha. Açıl. Aç. Aç bunu.
E'ye bassana.
Basıyorum. Aç. Aç.
Solda bak. Cızlıyor sana ona bas. Nasıl yapılıyor ya?
Aç. Açıl. Açılın.
Puzzle işte.
Uf, puzzle delisi. Puzzle manyağı. Ya git.
Çık üst kata.
Bu kalkacak bu.
Oraya parça bulacakmışız.
Oo, bıktım artık.
Benim gameplay'imden izleyip spoiler verebiliriz.
Şu ne? Şurada bir şey var.
Oo. O easter egg.
Bu kapalıydı bu.
Hayır açık. Sen aç.
Hayır, kapalıydı.
Yürü yürü baz baz kork geril.
Puzzle puzzle, bayır bayır, manyak manyak. Ya o numaraları falan toplamam lazım herhalde.
Ya ben bununla mı uğraşacağım?
Ben şimdi oraya parça arıyorum. Biri daha yürüyor benden başka. Ne parçası arıyorum ki ben şu anda?
İstersen Alt F4'ü çakalım.
Niye ki ne?
Ne bileyim.
Çok mızmızlanıyorum diye mi?
Yo, gerilme diye.
Neden?
Üzülürsün.
Neyden?
Yani
Ben rahatsızlık veriyorsam giderim.
hayır,
Benim evim var.
sen şeysen,
Ney?
sen sıkıldıysan diye diyorum.
Ben sıkıldığım anda sence söylemez miyim?
Yani,
Ben direkt hiçbir şey demeden buradan giderim.
dur. Haklı.
Hello!
Niyetimiz rahatsızlık vermek değil.
O tuvaletin anahtarını mı? Tuvaletin anahtarını almışsın.
Korkmak bir seçimdir. Korkmuyorum. Kanlı diş fırçası. Diş etlerinizde problem var. Water condenses into steam.
Sperm? Ben bir çişe gidiyorum.
Beni yalnız bırakma.
Chat var.
Chat. Ne aldım ben? Lighter.
Yerde mum falan vardı. Ben bir tuvalete gidip geliyorum.
Return. Ne demek? Nasıl yani? Return derken geri gel anlamında mı? Geri, git anlamında mı? Acil dolap, acil dolap. Ne? Ha, açıl dolap mı? Ne? Ne? Ha. Yo. Chat'im beni bozmaz da sizinle iletişime geçebilmek için size bakmam gerekiyor ama Kaan'ın sadece konuşması yetiyor ya.
Sakın kapıyı açma.
Sakın kapıyı açma mı? Öyle deme. Push. Sifon çekiniz. Bir şey yok herhalde burada. Ne dolapla? Voodoo doll. Ne? Ne oldu ki ne? Bir şey olmuyor. Ha. Sarı, mavi, kırmızı, yeşil, mor. Sarı. Fenerbahçe Galatasaray'dan önce gelir. Şu kombinasyonla ilgili hiçbir şey demek istemiyorum. Sarı. Tamam. Fenerbahçe Galatasaray'dan önce gelir. Tamam. Eee! Wow!
Ne oluyor be?
Tamam, bir şey yok.
Ne oluyor be?
Fenerbahçe Galatasaray'dan önce gelir.
Abi yeni geldim, manikin evi mi burası?
<laughs> Fenerbahçe Galatasaray'dan önce gelir. Yeşil mor. <laughs> Bu ne? Aha! Cenarenko.
Bayır manyağı geldi mi?
Gelmedi.
Dın dın. Dın dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Her şey yolunda.
Dın dın. Not koymuş kapıya bak.
Problem yok. Ne?
Şaka.
Ya bak beni geğirtme.
<laughs> Ne olur geğirme dur.
O, e. Ebo!
Şşş, sakin ol ya. Bağırma, komşu gelecek. Ne oldu, öldü mü?
Abi sen oyunun sesini duyuyor musun?
Anne. Anne.
Duyuyorum duyuyorum.
Aç. Aç.
Kapının şifresini çözdün mü?
Aa, kanlar var. Aç.
Allah aşkına kapının şifresini söyleyin de hemen
2 8 7 8.
0 0'dan.
<laughs> Kapat.
Dur bir sakin ya.
<laughs>
Gel. 213 852. Ama Zaypo yazdı. Bu gerçek olma olasılığı %90. 1 3 2 7 hızlı girmen lazım ama.
2 ve 8 vardı.
3 2 7. 3 2 7.
Üçgen 4 yıldız 2 ok işareti 8. Burada ok mok yok.
42 812 dene be.
4 taneli.
1453.
1403 abi.
<laughs>
2964 tane.
Kendi şifrelerini mi söylüyorsun?
Chat söylüyor. Aa helal ya.
Anaya zango ringo de
Dekyex söyledi. Dekyex'e. Hadi gir ya sen. Ne biçim cesur şeysin.
voyo
Cesur dedektifsin sen.
ananin anin
Bayır manyağı ölmüş aslında bak. Bayır manyağı değil mi o?
ananin. Tamam bitti, hadi gidiyoruz mu? Bitti mi?
Bilmiyorum, bayır manyağının üstüne tıkla.
Yok.
Nani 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 nani.
Bir şey diyor.
Hello. Nasılsınız?
Öldün aşağı konuşursan. Kaç.
Kaçayım mı?
Kaç.
Merhaba.
Sen niye gideceğin yere bakmıyorsun hiç?
<laughs> Allah'ım yardım et.
Geliyor.
Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım et. Abo pereko.
Şşş, sessiz, çok bağırma.
Gelmezsin o. Anne. Git bu git.
Abi şifre 264.
Bu gitsin.
Git kapat.
Ya sen git.
Git kapat. Git kapat. Geçmiş olsun. Bayırlandın. <laughs>
Kaçılabiliyor mu ki? Çok hızlı koştu. Ben çok yavaş yürüyorum.
You just got bayırd. Aha. Kamerayı da aldı bak. Çekiyor. Nasıldı?
Bok gibi, hiç beğenmedim.
Herhalde daha bitmiyor oyun.
Diğer oyun bile daha iyiydi.
Diğer oyun hangisi?
Diğer oyun çöp toplarken korkmuştum.
Bunda korkmadın mı?
Hiç korkmadım.
Zamanım mıydı bana diyen ben miydim?
Tatsız korkuydu. Bu ne kadar iğrenç kötü animasyondu ya. Voleybol topu da çok kötüydü.
Lore çok derin. Lore çok derin. Bak gene geldi. Şimdi polis olarak geldi.
Ne yapacağım?
Bayır manyağını mevzusunu kapaman lazım. Evet.
Nasıl kafamam lazım?
Abi arkanızda kapının oradaki Bonnie mi biri koşuyor?
Pompalıyla gelmiş. Bayır manyağını gümlet.
İndi bindi yoktu bir de yer seni.
Bayır manyağını gümleteceksin şimdi. Oğlum crime scene do not cross yazıyor, görüyor musun?
Ben de polisim.
Sıkma, mermini bitirme. Üst kata çık.
Mermim havada asılı kaldı.
Fears to Fathom 3 güne yeni bölüm geliyor. Oynarız. Hatırlat bana ama. Bana hatırlat, unuturum. Gerçek hikayeden alınmıştır. Oyunlar var ya.
Bizdeki kolici daha korkunç.
Oğlum sen nasıl avel bir polissin ya. Duvara düz yürüyor sonra dönüyor. Commodore 64 beyin.
Ne yapıyorsun? Bayır manyağı burada bir yerlerde olmalı. Kokusunu alıyorum.
Aha.
Öldü.
Bitti mi? Bitti mi oyun?
Tamam dur daha vurma. Öldü, bitti mi? Bu kadar mı lan? Dur dur mermi bitirme.
Reload.
Merhabalar, ben bozuk kamera korku, oyunciklik adam, terk edilmiş ev, karanlık oda, beyaz perde ortulu heykel meykel kan.
O bayır manyağı değil. Aşağı inince gelecek.
Ya bitti mermim.
Ya ben dedim sana sıkma diye.
Aman ne olacaksa olsun.
Ablacım öyle deme. Her bayırın bir manyağı vardır. İnsene aşağı. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun? İçim sıkıştı ya. <laughs> Yavaş yavaş oynuyorsun. Ya ne yapıyorsun? E3 gameplay mi yapıyorsun? Sağa bak, sağda bayır manyağı. Ya, mutfakta. Arkanda arkanda. Sağda. Solda.
Aa.
Tamam arabaya bin gidelim hadi.
Hadi gidelim.
Ya o vurduğun adamın cesedini lootladın mı?
Oyun Poop Killer ile aynı evrende geçiyor.
Hı?
No.
Oğlum onu yapman lazım ya.
Ne demek ya?
Bayır manyağını vurup cesedine bakmadın mı ya?
Aa, shift'e tutunca hızlı gidiyor.
Tuttun gibi.
<laughs>
Şimdi tuttun ya. Shift'e tıkladınca dındırıyor. Hızlı dındırıyor. Cesedi lootla ya.
Ya öyle bir şey mi var?
Bak. Aa.
Edo.
Oğlum. Bak gördün mü? Daha yeni anladık. Manken alındı.
Saz mı bu ne?
Sen anlamazsın gaz lambası.
Oy. Boku yedim mi?
Aha.
Aa şimdi mi açıldı? Ne bok gibi bu oyunsun.
Crime scene do not cross cross.
Ne olacaksa olsun. He. Ve
Abi Bodrum'da biri çuku yedi. Abla bomba abolgesinde nereye gidiyorsun?
my God. Vurayım mı?
Oğlum o gerçek o ceset, geçen de gördüğümüz ceset işte, adam hiç çürümemiş.
Ne yapayım ben?
Git konuş sana da belki şeyde help me. Oğlum öyle fonksiyonu. Arkanda.
Aa,
Şimdi gelecek ha. Oğlum her an gelebilir. Çok korkuyorum. Öyle öyle hadi şimdi geri çık.
aa. Aa, takıldım.
Bir şey diyeyim mi? Vurdum bu arada ama ya. <laughs> Ben bayır manyağını öldü olarak yazarım. Abi rezillik ya. Nasıl ya? Öldürmesi mümkün mü? Ama buckshotladım bile bence. Bayır manyağı. Bayır manyağının bir hikayesi.
Abla barmani shift'e dudun mu kosuyor.
Bayırlandın. Bayırlandın dostum bayırlandın.